2021 DCX koruma demirine entegre sis çakarımız. Mod değiştirelim. Değiştir. sabitte de getir. Elcik ısıtmamız sis farımızın düğmesini buraya konumlandırdık anahtarımız için silikon koruma kılıfı darbelere karşı düşmelere karşı anahtarımızı koruyor. Orijinal soketli uçak kanadı stop çakar. Montaj yapılırken hiçbir şekilde kablo kesilmedi, sıyrılmadı. Motosikletimizin orijinalliği bozulmadı. Müşterimize hayırlı olsun.